Devletin tanımı. Devlet, belirli bir toprak parçası üzerinde egemenlik yetkisine sahip, yasaları koyan, uygulayan ve toplumu düzenleyen kurumsal bir yapıdır. Devlet, belli bir siyasi otorite tarafından yönetilen ve hukuki sistemle düzenlenen bir topluluğu ifade eder. Devletin tanımı, farklı hukuk teorilerine ve siyasi düşüncelere göre değişiklik gösterebilir. Ancak genel olarak devletin temel unsurları şunlardır. Birinci toprak, devlet, belli bir coğrafi alanda varlığını sürdürür. Belirli sınırları ve toprak parçası vardır. Devlet, bu toprak üzerinde egemenlik yetkisine sahiptir. İkinci egemenlik, devletin egemenlik yetkisi, yasama, yürütme ve yargı gücünü içerir. Egemenlik, devletin iç işlerini düzenleme, dış ilişkiler yürütme ve toplum üzerinde nihai otorite sahibi olma yetkisidir. Üçüncü hukuk, devlet, hukuki düzenlemeler ve yasalarla işlerliğini sağlar. Hukuk, devletin toplumu düzenleme ve yönetme amacını gerçekleştirmesini sağlar. Dördüncü siyasi otorite, devletin yönetimi, belirli bir siyasi otoriteye dayanır. Bu otorite, demokratik süreçlerle seçilen hükümet, kraliyet ailesi veya başka bir siyasi yapı olabilir. Beşinci vatandaşlık, devletin vatandaşlık kavramı, devletin bir üyesi olarak bireylerin hak ve sorumluluklarını düzenler. Vatandaşlık, bireylere devlet tarafından tanınan haklara ve korumalara sahip olma imkanı verir. Devlet, toplumsal düzeni sağlama, kamu hizmetlerini sunma, güvenliği sağlama, adaleti temin etme ve toplumun refahını koruma gibi birçok işlevi yerine getirir. Farklı devlet biçimleri ve sistemleri bulunabilir, bunlar arasında demokrasi, monarşi, diktatörlük gibi farklı yönetim şekilleri yer alır. Ancak her devlette, toplumu düzenleyen ve yöneten bir yapı olduğu ortak bir noktadır.